<laughs> Günaydın, ne yapıyorsun tek başına?
Kurtlarda oynuyorum, kurtlarda.
Aşkım bu halıyı niye oraya aldın? Şemsiyeyi niye içeri koydun? Zaten çadır seni korur yağmur yağarsa da. Ağzını alma. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Yağız herhalde sıkılıp tek başına.
Kurtlarda oynuyorum oyuncaklarımda. Orası, burası çatı, burası da oturma yeri, kurtlar oturuyor, yat. Bebek kurtlar da yatıyor burada.
Hangi kurtlar?
Bebek kurtlar da anne kurt da baba kurtlar.
Bakayım hangi? Anne kurt, bebek kurt, baba kurt. Hani nerede kurtlar? Ben gör.
Burada oturuyorlar, onlar da yatıyorlar.
Ha, hayali kurtlar bunlar ha.
Evet, bakın kurtlar da dışarı.
Hay. Ha, oyunun için.
Halalet kurtlar da şurada yaşıyor.
Ya ne hayalet kurtu be, bakabilir miyim? Oyuncakların nerede? Kurtlar otursun kurtlara da.
Şurada.
Oo, her şeyi gene çok dağıtmışsın ya. Çok dağ.
Şurada kaçsın mı?
Ha, öyle onunla kapatıyor musun dağınık gözükmesin diye evini ha?
Şurada kaç.
Bakayım bakayım. <laughs>
Görmüyorsun değil mi?
Evet. Ya İsmet Yağız kaplumbağa da senin üzerine binmiş ha.
Nerede?
Hey merhaba. Aa, dinozor da var kıyafetinde. İsmet Yağız arkanı dön bakayım neler var tişörtünde. Aa, İsmet Yağız dön bakayım arkanı, tişörtünde neler var. <laughs> Arkanı dön, ben bakacağım İsmet Yağız. Arkadaşlar bir aslan var. <laughs> Hayır hayır öyle değil. Normal tişörtüne bakacağım. Ya İsmet Yağız merhaba. <laughs> Dön dön şımarık çocuk.
Topu oraya attım.
Nereye attın anneciğim?
Şuraya.
Canım sıkı. Hani boyaları yapacaktın.
Silahımı.
Öbür odada boyaların duruyor. Dersini yapacaktın anneciğim ya.
Bas. Öyle o da benim oyuncaklarım.
Bakayım gel bakalım. İsmet Yağız bir dakika gel bakalım anneciğim.
Boyamalarımı da aldım. Boyalarımı.
Tamam orada yap, ben oraya geleyim. Burada zaten şemsiyem var. Bu da üstü. Bir de bakayım tişörtünde nelerim var. Dur bir çevireyim sana. Gel gel bakayım tişörtünde gel.
Şunu gö göstereyim oyuncak.
Aa, bir dakika onu koy. Ben senin tişörtünü inceleyeceğim. Bir dakika öyle kal bakalım İsmet Yağız. Aa, dinozor var, zürafa var, aslan var. Senin tişörtün hayvanat bahçesi gibi ya.
Canım anneye adı.
Kutunun üzerine resim mi yapacaksın? Ben de yapabilir miyim İsmet Yağız?
Aha bir kırmızı.
Kırmızıyla ne olabilir? Kırmızı bayrak. Ben bayrak yapacağım arkadaşlar.
Ben, ben de yeşilde yeşil hayvan yok.
Kırmızıyla bir dakika. Hayır ama sen bakma. Ben senin sadece yüzünü çekeyim. Ben bayrağımı yaparken hiç bakma, tamam mı İsmet Yağız?
Şimdi siyah gerekiyor.
Hiç bakmıyorsun ama benim bayrağıma, tamam mı İsmet Yağız? Sen ne yapıyorsan ben de sana bakmıyorum. Sadece yüzünü çekiyorum, tamam mı? Ama bu arada konuşabilirsin benimle. Ne yapmak istiyorsun mesela, bilgi ver.
Ben bir tane yeşilde siyah hayvan yaptım karışık.
Bak.
Ta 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 ta.
Kırmızıyı da bana bir tane.
Türk bayrağı. Sen ne yaptın bakayım?
Böyle bir şey
Daha bitmedi mi? Ne yaptığını görmem lazım. Bakayım. Wow, sen ne yaptın biliyor musun?
yaptım.
Saçmalık. <laughs>
Canım kırmızı karışık hayvan yaptım.
Karışık hayvan, bakacağım görebilirim.
Gözü de şöyle olacak korkunç.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Bir böyle kollarını aç bakayım, senin üzerinde kaç tane hayvan var tişörtünde bir bakalım. Burada bir tane kahverengi dinozor var. Bu tarafa doğru aç. Burada kaplumbağa var. Kolunda bir tane aslan var. Arkanı dönebilir misin azıcık şöyle azıcık geriye?
Burada da kaplan var.
Aa, İsmet Yağız'ın tişörtünü <laughs> gördünüz mü arkadaşlar? Vallahi kaplumbağa.
Elini yapayım mı?
Aynı hayvanat bahçesine benziyor. Bakayım o arada sen de boyanı bitir. Ne bu ya? Karışık benim bayrağım. Çok harika oldu. Zaten yirmi dokuz Ekim geliyor ya. Dur ben şuraya da kocaman yirmi dokuz Ekim yazacağım.
Ay.
İsmet Yağız, sen yirmi dokuz Ekim'in ne olduğunu biliyor musun peki?
Yapamadım, yapamadım bu arada.
İsmet Yağız, sen yirmi dokuz Ekim'in ne olduğunu biliyor musun?
Ne?
Cumhuriyet Bayramı.
Evet.
Sen söyle bakalım. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Sen de söyle.
Ne çizdi?
Bak yirmi dokuz Ekim yazdı. Bayrak, Türk bayrağı.
Burada da yazıyor.
Orada ne yazıyor bakayım ya. Ben senin bu çizdiğin şeyi görmek. Ya çok saçma bir şey çiziyorsun. Bence de ya çok komik ya. Ne çiziyorsun sen ya? Aşkım bu kutumuz hep böyle olsun.
Kuzu gibi bir şey çizdim.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Yüzünü, hayır ben şişko kuzu çiziyorum. Anne kuzu.
Tamam, ben sana bir şey soracağım. Bütün oyuncak kutularına böyle isimler yazalım. Mesela bu oyuncak kutun yirmi dokuz Ekim olsun. Diğeri de yirmi üç Nisan olsun bir tanesi. Folklor oynayan çocuklar koyalım diğer gri kutuna.
Nerede?
Olabilir mi sence öyle İsmet Yağız?
Nerede?
Diğer kutun bir tanesine on Kasım koyalım. Atatürk'ümüzün küçük bir resmini takalım.
Orada ben bir şey saklıyorum da kalanlar kalsın uçaklar.
Ay gözüne girer ama çok dikkat et, dikkat et.
Orası
Şemsiyeni çıkaralım anneciğim buradan.
çirkin, bu kırık.
Bence şemsiyeni çıkarma.
Bu çirkin kırık.
Evet ya, orası kırık anneciğim, gözüne gelecek. Şemsiyeni çıkarmadan olmaz. Bir dakika yardımcı olayım. Bunu dışarı alayım İsmet Yağız. Şöyle, evet evet. Şimdi bu böyle kapıda kalsın. Evet arkadaşlar, yeni karar aldık.
Şunu orada.
Oyuncak kutularının artık hepsinin ismi olacak.
Hı.
Beyaz kutumuz, evet.
Şunu da boyayalım. Bu da beyaz.
Beyaz kutumuz yirmi dokuz Ekim. Gri kutunun bir tanesi yirmi üç Nisan. Çocuk Bayramı. on Kasım Atatürk'ün ölüm yıl dönümü ve otuz Ağustos Zafer Bayramı, tamam mı?
Bu
Hepsini yapacağız arkadaşlar.
kurtun ocağı büyük ocak.
Size de göstereceğiz. Ne büyük olacak anneciğim? Ne?
Tilki çiziyorum.
Sen tilki çiziyorsun. Tamam şimdi.
Bir anne tilkisi.
Anne tilkisi. Niye çocukları yok mu bu tilkinin?
Çocuk, çocukları yatıyor.
Ha, çocukları yatıyorlar. Tamam o zaman yatsınlar. Evet, onların çocuğu yatıyor.
Şurada yatıyorlar.
yatıyor. Senin zaten tişörtün de hayvanat bahçesi gibi aynı. E, helikopterin de orada kırılmaz mı ya? Her şeyi neden üst üste koydun İsmet ya? Çok dağınık bir çadırın var ya.
Dizleri.
E niye düzlemiyorsun arkadaş? Böyle bir ev mi olur? Oo, çok dağınık çalışıyorsun İsmet Yağız. Sen dağınık olmayı çok mu seviyorsun? Neden, ne düşünüyorsun şu anda?
Ketnenin kulağı.
Neyi?
Ketnenin kulağı. Ne var? Çatımda ketne var.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz videomuzu kapatmadan önce size bir şey göstermek istiyorum. Bu kutumuz yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, yirmi üç Nisan, on Kasım ve bir ne olacaktı?
Şuraya de boyayabilirim. Buraya ne boyadım?
Ha, otuz Ağustos Zafer Bayramı. Biz bunları yapacağız. Nasıl fikir olduğunu bize arkadaşlar yorum atsın, olur mu İsmet Yağız?
Anne şuraya boyarım mı?
Evet, buraya da bayrak çizeceğiz. Evet, bu, bu kutunun üzerine hep yirmi dokuz Ekim'le ilgili e, stickerlar alalım İsmet Yağız.
Kalemler burada kalsın.
Diğer kutuya on Kasım'la ilgili, yani Anıtkabir'imizin, e, Ulu Önder Atatürk'ün, evet anneciğim, onun resimlerini alalım.
Bak. Şunun bebeğini yapayım mı? Şurada.
otuz Ağustos Zafer Bayramı ile ilgili resimler alıp diğer kutuya yapıştıralım. Ee, yirmi üç Nisan'la ilgili de folklor oynayan çocuklar, şiir söyleyen çocuklar, bir de
Bana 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 bana.
ama sen beni dinlemiyorsun İsmet Yağız.
Ne oldu?
Neye karaladın ki oraya biz stickerlar yapıştıracaktık ya anneciğim.
Bana bana bana.
Neyse, ıslak mendil getirir silerim orayı.
Hayır silme.
Neden?
Kelebek çizdim.
Kelebek mi çizdin? <laughs> Tamam, şimdi videoyu kapatalım. Ben ıslak mendil alı-, alıp geleyim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hayır.
Bize ne atsınlar İsmet Yağız? Yorum atın.
Yarım olsun. Abi yorumlayı unutmayın.
Unutuyorlar ya.
Yar.
Bize abone olun arkadaşlar ya.
Abi olun.
Evet İsmet Yağız.
Var ya sizi tokat manyağı yaparım.
Oha, öyle şımarıklık yok ya.
Hadi.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar der misin?
Yar. Hoşça kalın.